Filistin'de gerçekleşen son olaylardan sonra, özellikle de İsraillilerin Filistinlilere şiddetli saldırılarından sonra Müslüman Filistinli bir adam İsrailli Yahudilerin tepkisini ölçmek için bir şey yaptı. Caddenin ortasında namaz kılmaya karar verdi. Adam Tel Aviv'deki en büyük caddelerden birine çıktı. Namaz seccadesini çıkardı ve üzerinde namaza durdu. İsrailliler etrafını sardılar. Ona bağırıp çağırmaya başladılar. Adama karşı büyük bir öfke vardı. İsrailli bir kadın namaz kılan adamı itip kalkmaya, sözlü olarak taciz etmeye başladı. Kadın, derhal bu aptallığa bir son ver. Burası İsrail'de bir cadde, camide değilsin diyerek tepkisini gösteriyordu. Adam namazını tamamladı, kadına herhangi bir cevap vermedi. Kadın genç adamı gömleğinden tutup çekiştirmeye başladı. Haydi buradan git ve namazını caminizde kıl diye itekledi. Müslüman genç kızarak şöyle dedi. Kendinle çelişiyorsun. Kendi ağzınla söyledin burada bir caddede olduğumuzu. Caddenin sahibi de sen misin? Ben senin evinde namaz kılmıyorum. Cadde de herkese aittir. Kalabalık adamın üstüne yürüdü. Neredeyse onu döveceklerdi. Sonra İsrail polisi geldi ve genç adamı oradan uzaklaştırdılar. Polis memurlarından biri Müslüman gence, bu caddeye bir daha gelecek olursan seni tutuklamak zorunda kalırız dedi. Genç adam oradan ayrıldıktan sonra bir video çekerek şöyle dedi. Bu işi yapma amacım İsrail halkının İslam'a ve Müslümanlara olan nefretini göstermekten başka bir şey değildi. Onlar bizi sevmiyor. Bizden nefret ediyorlar. Bu olay Tel Aviv'in bir caddesinde gerçekten yaşanmış bir olay. Eğer İslam'ı tek kelimeyle anlatmamız istense namaz diyebiliriz. Bu yüzden Allah Resulü namazı dinin orta direği olarak nitelemiştir. İnsanlar Allah'ı tanımak için yaratılmışlardır. Allah'ı iyi tanımışlığın en güzel göstergesi namazdır. Dünyada en üst makamdan en aşağı görülenine kadar herkesi aynı safta toplayıp Allah'ın karşısında hepsinin insan olarak eşit olduklarını namaz kadar vurgulayan bir başka eylem yoktur. İnsanın bedeninin gıdaya ve çeşitli vitaminlere ihtiyacı olduğu gibi ruhunun da gıdaya ve vitaminlere ihtiyacı vardır. Ruhun temel gıdası namazdır ve insanın bedeni çeşitli kirlerle kirlendiği gibi ruhu da kirlenir. Namaz bu her iki kiri de temizler. Namaz insanı yalnızlık duygusundan kurtarır. Günde en az beş defa tekbir alırken dünyayı ve içinde bulunanları arkasına atan bu hareketiyle en azından şunları demek ister. Bütün dünya bir yana olsa bana Allah'ım yeter. Ben ondan başka boyun eğecek kimse tanımıyorum. Namaz kılmak büyük bir ibadet olduğu için terk edilmesi de çok büyük günahtır. Hanbeli'de namazı terk eden küfre düştüğü için, Şafii ve Maliki'de büyük günah işlediği için ceza olarak katli gerektiği fıkıh kitaplarında yazılıdır. Hadis-i şeriflerde buyuruldu ki, namaz dinin direğidir. Terk eden dinini yıkmış olur. Namaz kılmayanın dini yoktur. Namaz kılan kıyamette kurtulacak, kılmayan perişan olur. Namaz kılmayan kıyamette Allahu Teala'yı kızgın olarak bulur. Namazı kasten bırakanın ibadetleri kabul olmaz ve namaza başlayana kadar Allahu Teala'nın himayesinden uzak kalır. Bizimle kafir arasındaki fark namazdır. Namazı terk eden kafir olur.
Namaz kılan kimsenin Allah düşüncesi artar ve kalbi Allah'a bağlanmak suretiyle kendisini her türlü fenalıktan bu şekilde alıkoyar. Namaz miraçtır. Yani Müslümanın Allah'a ulaşması ve kavuşmasına namaz vesiledir. Namaz şeklen bir takım eylemler ve ritüeller içerse de asla şekilden ibaret değildir. Namaz gerçek manasıyla kulun Allah'la münacatı, onunla konuşmasıdır. Namaz gerçek anlamda kulun yüce Yaradanıyla buluşması, onunla aracısız ve teklifsiz buluşmasıdır. İşte bu nedenle namaz son derece kıymetli ve kula Allahu Teala'nın bir lütfudur. Namazı terk etmek, namaz kılmamak büyük günahtır. Hazreti Peygamber'in birçok hadisinde de belirttiği gibi kulun ilk hesaba çekileceği konu namaz olacaktır. Pek tabii ki tıpkı diğer ibadetler gibi namaz da içten gelerek huşu içinde ve gönülden kılınmalıdır. Bu şekilde eda edildiğinde tam manasıyla amaç hasıl olmuş olur. Ancak bu uhrevi seviyenin ileri sürülerek namazın terk edilmemesi için kalp huzuru namazın tamamında şart olarak koşulmamıştır. Başta ihlas ve huşu içerisinde yapılan niyet yeterli görülmüştür.